Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlarımız sizler için yirmi iki otuz Kasım iki bin yirmi bir için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir, lütfen bunu unutmayalım. Bakalım Kova burçlarımızı Kasım sonuna kadar ne bekliyor? Gündemleri ne olacak? Evet, merkez enerjiniz ve gündeminiz arkadaşlar. Birinci ev sizsiniz. İkinci ev finans eviniz. Dördüncü yaşadığınız evdir. Yedinci ev partner veya uğraş ve dönemi neyle bitireceksiniz? İkinci deste etkiyi size gösterecek. Evlerin durumun etkisi size ne olacak? yirmi iki otuz Kasım iki bin yirmi bir Kovalar etki. Merkez enerjinin etkisi. Güneş, üç kupa. Çok güzel girişiniz var arkadaşlar. Hmm, haftaya bir aydınlanma, çocuksu enerji, mutluluk, çocuklarla ilgili durum, bir kutlama, e, alışveriş, gezi, arkadaşlarla buluşmak, görüşmek, eğlenceli bir e, atmosfer var. E, bazılarınızda geçici, yeni başlayan, e, yani tam böyle bir temelde oturmayan, bir stabilliği olmayan bir ilişki olabilir bu veya sıcak bir şehirlerle, ülkelerle ilgili bir kutlamanız var. Bazılarınızda söz, bazılarınızda bayram, bazılarınızda e, dediğim gibi bir eğlenceli bir yerlere e, hazırlık var ya da çocuklarla ilgili bir mutluluğunuz var. Çok seviniyorsunuz, çok mutlusunuz. Her şey e, gün yüzüne çıkmış, her şey aydınlanmış ve sizi bu çok mutlu ediyor. Şimdi bakalım, e, bakalım hmm, merkez enerjinizde ne var? İmparator ve tılsım ası, stabil, sağlam bir duruş var. E, finans konuları gündemde, büyük bir şans geçiyor gibi elinize e, veya hayatınızda karşınızda böyle bir şans var. Siz ona gözünüzü dikmiş bakıyorsunuz. Çok büyük, çok güzel bir şans gibi geliyor size. Etkisi ne olacak? Şimdilik görüyorsunuz kapı kapalıdır arkadaşlar. Ama e, kadınlarımız, sizin hayatınızda böyle bir erkek var. Bu imparator babanız olur, kocanız olur, patronunuz olur, ortağınız olur. Erkekler sizin için de geçerlidir, ortağınız olur veya siz kendiniz burada bir büyük bir, dediğim gibi bir yatırım, bir para, toplu bir şey, büyük bir şans, çok böyle kıymetli, değerli bir şey var sizin için. Ama siz sağlam, stabil duruyorsunuz yerinizde ve bu şansa bakıyorsunuz. Şimdilik etkisi size nedir? Kapalı kapı var burada. Bazılarınızda hastalık durumu olabilir, doktor olayları olabilir, finans sıkıntısı olabilir. Bazılarınızda hmm, bu şansı beklemek durumunda kalabilirsiniz herhangi bir sebepten dolayı.
Ama kötü bir durum yok burada. Her ikisi sağlam, stabil bir durumdur. Sadece sizin için biraz bekleme süresi var. Ee, nedense bu şansı siz değerlendiremiyorsunuz gibi. Ya da iki erkek arasında bir para mevzusu var veya bir yatırım konusu var. Ee, ya da bu karşınızdaki devlet kurumlarıdır. Sizin oradan bir iş almanız lazım veya bir yatırım yapmanız lazım. Şimdilik sizi bekletiyorlar, anlaşamıyorsunuz. Ama imparator çok sert, soğuk, keskin kararları olan bir kurumdur, bir insandır. Sizin de oradan e, bir şans yakalamanız, yakalamanız lazım. Ama dediğim gibi şimdi yan yana koyduğumuzda bakın karşı karşıya e, bu insanın duruşuna bakın. Ne kadar sağlam, güçlü, kendinden emin, otoriter, narsist biraz e, ve bu garibimin haline bakın. Yani siz ne kadar ve karşıdaki paraya bakın. Yani siz baş edebilir mi? Yani bu insan bununla baş edebilir mi? Evet, biraz e, tabii ki biraz değil de bayağı bir sıkıntılı bir durum var burada. E, nedense siz böyle hmm, yani sonuçta bu insan e, kral bile değil. Bu imparator, bu kral bile değil. Yani çok büyük, yüksek e, bir durum var. Yani bir yükseklerde, <laughs> gözü yükseklerde derler ya, öyle bir durum var. Yani çok büyük bir e, yatırım, bir şans var ortada. Hani bunu elde etmek bu karttaki insanın gücü değil şimdilik. Gidişata bakalım. Birinci evinizde durum nedir? Ölüm geldi arkadaşlar. Bir transformasyon yaşıyorsunuz, yaşayacaksınız. Tamamen bir şey gündemden kalkacak. Üstünü topraklayacaksınız, bitireceksiniz ve bir şeyin üzerinde çalışmaya başlayacaksınız. Üç tılsım. Ee, siparişler alabilirsiniz veya e, bu e, şansla ilgili, bu parayla ilgili çok fazla çalışmaya başlayacaksınız. Başkalarının işini bile yapabilirsiniz ya da bu bir erkektir, sizin için böyle bir e, uğraş verecek. Yani çok uğraşacak. Ortaya güzel bir şey çıksın isteyecek. Ee, sürekli durmadan gece gündüz bunun üzerine çalışacak birinci evde. Bazılarınız kendinizi e, özel hayattan koparmış tamamen, yani bu kutlama olayı, bu e, gezme tozma, eğlence, bunu bırakmış, tamamen işe vermiş durumdasınız ya da öyle olacaksınız. Para kazanmak, finans biriktirmek, e, bu şansı yakalamak için, e, bu kapıyı, bu, bu durağan durumdan çıkmak için, bu fakirlikten çıkmak için hmm, gece gündüz çalışacaksınız. İkinci finans evinizde ne var? Çok da güzel finans eviniz. Bakın demek ki karşılığını alacaksınız. Altı, altıncı büyük arkanadır aşıklar.
Seçim var. İki yerden geliriniz olabilir veya iki yere harcamalarınız olabilir. Ev durumunuz olabilir. Belki bu insanlar emlakçılardır, e, arabuluculardır, e, evler bakıyorsunuz, ediyorsunuz veya misafirlik olabilir. dokuz tılsım bolluktur, berekettir. Yani on tılsımın bir altıdır. E, tılsım ası en büyük e, para kartıdır ama dokuz tılsım da az bir para değil. Burada da iyi güzel bir para var. Yani sizin elinize para geçecek. Dediğim gibi ya iki yerden gelecek ya iki yere harcamalarınız olacak ya misafirleriniz olacak ama parasız değilsiniz. E, paranız olacak. Merak etmeyin. Yaşadığınız evde ne olacak? dokuz kupa sekiz e, tılsım var yine de. dokuz kupa bir eğlence durumu var evde. E, bir kutlama var. E, dört beş kişi toplanmış bir kutlama yapıyorlar. E, burada stabil bir durum değil bu. Daha çok e, eğlence havası var. Yani misafirler gelir, siz misafir gidersiniz. Yeme içme kutlama olayı var evde. Etkisi size ne olacak? E, takip edeceksiniz. Evde olup biten durumları, olayları takip edeceksiniz. Birisiyle birisi arasında bir e, işbirliği var evin içerisinde. Ya sizin birisiyle bir işbirliğiniz var. Yani birisi bir iş üzerinde çalışıyor. Evet, biraz süre uzuyor. Bu sürenin uzaması e, e, diğer insanın biraz sabrını zorlayabilir. Ama sonuçta ortaya güzel bir şey çıkacak. Güzel bir tablo çıkacak. Görüyorsunuz burada tatu yapıyorlar insanın sırtına. Tatu acıtıcı bir olaydı biliyorsunuz. İğneliyorlar insanın sırtına. Ama insan dayanıyor ona, dözüyor. Niye? Biliyor ki sonunda güzel bir resim çıkacak ortaya. Diğeri de onu zevkle yapıyor. Biri de takip ediyor. Öyle bir durum. Evinizin içinde birisi bir şey, birisiyle bir iş yapıyor. Ee, diğeri de kapı arkasından onları izliyor. Ya öğrenmeye çalışıyor. Onun yaptığı işin aynısını o da yapsın diye. Ee, ya e, bir bilgi elde etmek istiyor. Ya da ikisi arasında durum neyle sonuçlanacak onu gözetliyor. Bu kutlamadan sonra size etkisi bu olacak. Biri birisini takip edecek, gözlemleyecek, olay neyle sonuçlanacak diye durumun sonlanmasını bekleyecek. Şimdi partnerler evinizde ne var? Adalet ve onuncu büyük arkana e, kader çarkı. Kadersel iki kart daha büyük arkanalar. E, adaletli olmanız gerekecek. Siz bile olmasanız e, evren bunu sizin için sağlayacak. Yine de devlet kurumları, hukuki e, işlerle ilgili bir durum, bir ölçü, bir tartı, ölçecekler, biçecekler, tartacaklar. Sizin için adaletli olan neyse o karar çıkacak. Burada görüyorsunuz masada toplanmış e, birkaç insan var.
Hmm, daha önce olmuş bir durumdur. Tekrar toplanıyorlar insanlar, iş yerinizde toplantılar olabilir. Partnerlerle yeni işbirlikleri, yeni iş anlaşmaları olabilir. İnsanlar hepsi bakın elleri açıklar masanın üstünde. Herkes işbirliğine açıktır. Çevrenizdeki insanlar, ortaklarınız, iş yaptığınız insanlar, çalışmıyorsanızsa bile birebir uğraştığınız durum nedirse yardıma size hazır insanlar var. Kadersel durumunuz var. Ee, aynı şeyleri tekrar yaş- yaşayabilirsiniz bu süreçte. Bu finansla ilgili ee, dediğim gibi hak ettiğiniz neyse adalet onu size verecek. Burada şahıslara bağlı değil durum. Kolektif bir durum var karşınızda. Bir karar verilecek. Masada oturan insanlardan birisi sizsiniz. Yani herkese eşit şekilde bir şey dağıtılacak burada. Adaletli bir şekilde bir şeyler dağıtılacak. Onun için e, partnerler evinizde olumsuz hiçbir şey yok. Olumlu bir durum var. Ne ektiyseniz onu da alacaksınız, biçeceksiniz sevgili e, Kova burcu arkadaşlarımız. Bakalım sonuç dönem sizin için neyle bitecek? Azize var burada arkadaşlar. Gizli bir durumunuz var. İnsanlardan, çevreden veya sizden gizli bir durum var veya bu bir kadındır. Olgun, kendinden emin, gizli, sakin sakin, sessiz sessiz oturup bir işle uğraşan bir insan var. Ee, bu insanla e, bir başlangıç olsun isteyeceksiniz siz. Oradan bir bilgi almak isteyeceksiniz, bir bilgi edinmek isteyeceksiniz veya onunla tekrar bir şey canlansın isteyeceksiniz. Kupa e, prensi e, kurumuş toprak toprağı tekrar canlandırmaya çalışan bir insan var burada. Sanki bitmiş, donmuş, kurumuş bir durum var. O durumu tekrar canlandırmaya çalışıyor bu insan. Ee, böyle bir durumunuz olacak dönemin sonunda. Ee, kadın dediğim gibi gizli, saklı veya sessiz, sakin, kendi halinde ya bir kadındır ya bir durumdur. Bu durumu çözmek için siz e, tekrar bir şeyleri canlandırmak isteyeceksiniz. E, Gönül işleri de olabilir. Bu finansla ilgili de bir durum olabilir. İşle ilgili de bir durum olur. Her ne dese siz anladınız benim demek istediğimi. Sakin, sessiz, gizemli bir durum var. Onunla ilgili bir canlanma olsun isteyeceksiniz sevgili Kova burcu arkadaşlarımız. Bazılarınız için şöyle bir şey olabilir. Siz kendinizden emin duruyorsunuz. Finansınız da var. Güçlüsünüz. Güçlü bir konumdasınız. Birinci evde de zaten kendinizi tamamen işe vermiş durumdasınız. Finans olarak bir e, ikilemleriniz var. Yaşadığınız evde de bir kutlama havası olsun istiyorsunuz ve bir olayı uzaktan takip ediyorsunuz. Ne olup bitecek? Karşı taraf partnerler evinde büyük bir değişim var. Kadersel bir değişimdir. Güçlü bir şey, büyük bir şey olsun, değişsin istiyorsunuz. Ee, ve e, sonuç olarak da burada bir şey canlandırmak istiyorsunuz ama şartlar öyle gelişiyor ki siz şimdilik böyle Beklemek durumunda kalıyorsunuz. Yani her şey hayatınızda normaldir, yolunda devam ediyor. Sadece bir durumunuz var. Ee, bu durum sizi böyle kapı arkasında kalmış gibi, bir şey bekliyor gibi. Bu kart olmasaydı, örneğin böyle bir şey olsaydı veya böyle bir şey olsaydı çok güzel olurdu, çözülürdü, olay giderdi ama maalesef yani nedir? Ee, şarkının içine sözleri atamayız. Onun için çıkan çıkmıştır. Böyle bir durumunuz var. Bunların hepsinden zayıf bir enerjidir. Yani diğer tüm evlerde durumlarınız muhteşem. Sadece birinci evinizde bir transformasyon var. Bununla ilgili siz böyle bir kendinizi böyle hissediyor olabilirsiniz. Sanki bir şey bekliyormuşsunuz gibi. Bir şey olacak, bir şans olacak, bir karar verilecek. Siz de haber bekliyorsunuz gibi. Kapıda oturmuş haber bekliyorsunuz. Böyle bir durum. Evet sevgili Kova burcu arkadaşlarımız, sizler için de açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza üye olmayı, paylaşmayı, yorumlar yazmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.